Bize yıllardır söylenen, adeta beynimize kazınan bir mantra var. Kişisel gelişim dünyasının o kutsal sloganı asla vazgeçme. Ama ya bu kariyeriniz ve hayatınız için bugüne dek duyduğunuz en tehlikeli tavsiye ise? Gelin şimdi bu efsaneyi birlikte biraz masaya yatıralım, bakalım altından ne çıkacak.
İşte o meşhur iki kelime. Sosyal medyada, filmlerde, motivasyon konuşmacılarının dilinde, her yerde. Ama biliyor musunuz, bu kadar masum görünen bu iki kelime bazen farkında bile olmadan ilerlememizin önündeki en büyük engele dönüşebiliyor.
Hadi bu soruyu bir anlığına ciddiye alalım. Düşünün. Belki de şu an körü körüne kilitlendiğiniz bir hedef var. Aylardır, hatta belki yıllardır somut bir ilerleme yok ama sırf vazgeçmemek için diretiyorsunuz. Eğer bu durum size biraz bile tanıdık geliyorsa, emin olun bu analiz tam size göre.
Yani tablo bu. Bu görüntü size de biraz absürt gelmiyor mu? İşte bazen asla vazgeçmeyin adı bizi tam da bu ralli pilotuna dönüştürüyor. Unutmayın, bazen vazgeçmek bir yenilgi değildir. Tam tersine verilebilecek en akıllıca, en stratejik karardır. Çünkü günün sonunda patlak bir lastikle hiçbir yarış kazanılamaz, değil mi?
Peki, madem bu kadar mantıksız, neden o patlak lastikle yola devam etmeye bu kadar meyilliyiz? Bizi buna iten şey ne? İşte tam burada psikolojinin en bilinen ve en sinsi tuzaklarından biri devreye giriyor. Batık maliyet yanılgısı. Bu, kelimenin tam anlamıyla beynimizin bize oynadığı bir oyun.
Hani o tanıdık iç ses var ya, aman bu kadar emek verdim, onca zaman harcadım, şimdi bırakamam dediğimiz anlar. İşte bu, batık maliyetin sesidir. Belki bir iş, belki bir ilişki, belki de yıllarınızı verdiğiniz bir proje. Sırf o kadar yatırım yaptık diye yanlış olduğunu bile bile devam etme ısrarı. Ama asıl tehlike de tam olarak bu zaten. Geçmişe takılıp kalmak ve geleceği feda etmek.
Bir an duralım ve düşünelim. Yanlış bir hedefe diyelim ki 5 yılınızı harcadınız. Çözüm bir 5 yıl daha harcamak mı gerçekten? Hayır, tabii ki değil. Asıl maliyet o yanlış yolda ısrar ederken feda ettiklerimiz. Neler mi onlar? Boşa giden zamanımız, tükenen enerjimiz, elimizden kaçıp giden o muhteşem potansiyel ve diğer fırsatlar. Ve tabii ki en önemlisi yıpranan ruh sağlığımız.
İşte bütün meselenin kilit noktası tam da bu. Israr, evet, doğru kapıyı zorluyorsanız bir erdemdir. Ama eğer yanlış kapıya tekrar tekrar omuz atıyorsanız, bunun adı artık ısrar değil, düpedüz akılsızlıktır. Düşünsenize, freni patlamış bir arabada çözümü gaza daha fazla basmakta arar mısınız? İşte bu da aynı hesap.
Tamam, teori güzel de gerçek hayatta bu işler böyle yürüyor mu? Kesinlikle evet. Şimdi gelin vazgeçmenin aslında bir bitiş değil, devasa başarılar için bir sıçrama tahtası olduğu inanılmaz hikayelere bakalım. Mesela Vera Wang. Gençliğinde elit bir buz patenci olmak için yıllarını veriyor ama olimpiyat takımına giremiyor ve ne yapıyor? Vazgeçiyor. Sonra gazeteci oluyor, bir süre sonra ondan da vazgeçiyor ve en sonunda 40 yaşında gelinlik sektörüne girip bugün bildiğimiz o küresel moda imparatorluğunu kuruyor. Şimdi bir düşünün, eğer Vera Wang o asla vazgeçme mantığına takılıp kalsaydı bugün adını bile duymamış olabilirdik. Onun için vazgeçmek bir sonraki doğru adıma geçebilmek için adeta bir zorunluluktu.
Ya da Nintendo'ya bakalım. Bu hikaye gerçekten akıl almaz. Başta el yapımı oyun kartları üretiyorlar. Sonra 60'larda bir taksi şirketi kuruyorlar, batırıyorlar, vazgeçiyorlar. Sonra şaka gibi ama aşk otelleri işletmeyi deniyorlar. O da olmuyor, ondan da vazgeçiyorlar. Ve nihayet 70'lerde elektronik oyunlara yönelerek dünyayı değiştiriyorlar. Düşünebiliyor musunuz, o taksi işinde ya da otelcilikte asla vazgeçmeyeceğiz diye diretmiş olsalardı bugün ne Super Mario olurdu ne de başka bir şey.
Gördüğünüz gibi bu iki devasa başarı öyküsü de bize aynı şeyi haykırıyor aslında. Onlar için vazgeçmek bir başarısızlık değil, tam tersine ilerlemenin ta kendisiydi, ön şartıydı. Yani bazen ilerlemenin tek yolu bulunduğun yolu terk etmektir. Vazgeçerek kendinize yeni ve çok daha doğru bir başlangıç için alan açarsınız.
Peki tamam, bu hikayeler harika, ilham verici. Ama gelelim bize. Biz kendi hayatımızda ne zaman durmamız, ne zaman devam etmemiz gerektiğini nasıl anlayacağız? İşte şimdi size bu kararı duygularla değil, tamamen akılla ve stratejiyle vermenizi sağlayacak çok pratik bir araç seti sunacağım.
Kendinize sormanız gereken sadece 3 basit soru var. Birincisi, yatırımın geri dönüşü ne? Yani harcadığım bu zaman, enerji ve para beni gerçekten bir yere götürüyor mu? Yoksa sadece kendi etrafımda mı dönüyorum? İkincisi fırsat maliyeti. Yani ben bu işi bıraksam bu kaynaklarla çok daha iyi neler yapabilirim sorusu. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, İç sesinizi dinleyin. Bu vazgeçme hissi anlık bir zorluktan kaçma korkusu mu, yoksa içinizdeki o bilge ses size bu gemi batıyor, artık inme zamanı mı diyor?
İşte bu soru çok kritik. Vazgeçme isteğiniz bir korku anından mı geliyor yoksa bir bilgelik anından mı? Kendinize karşı tamamen dürüst olmanız gereken yer tam da burası. Sadece işler zorlaştığı için mi kaçmak istiyorsunuz, yoksa eldeki bütün veriler, bütün içgüdüleriniz size artık bu yolun size hizmet etmediğini mi haykırıyor? Bu ikisi arasındaki farkı anlamak işte gerçek olgunluk budur. Ve şimdi geldik son bölüme. Burada yapacağımız şey vazgeçmek kelimesini zihnimizde tamamen yeniden çerçevelemek. Çünkü göreceksiniz ki bu bir zayıflık göstergesi değil, tam tersine en üst düzeyde stratejik düşünmenin bir kanıtıdır.
Şöyle bir düşünelim, bizim hayattaki en değerli varlıklarımız, en kıt kaynaklarımız neler? Zamanımız, enerjimiz, dikkatimiz ve tabii ki paramız, bunların hiçbiri sınırsız değil. İşte bunlar bizim kişisel sermayemiz. Nasıl ki iyi bir yatırımcı parasını batmakta olan bir yere yatırmazsa, bizim de bu en değerli varlıklarımızı boşa harcama gibi bir lüksümüz kesinlikle yok. İşte stratejik vazgeçişin yeni ve güçlü tanımı tam olarak bu. Sınırlı kaynaklarınızı artık size hizmet etmeyen, başarısız bir girişimden alıp, umut vadeden potansiyeli yüksek başka bir yere yönlendirme kararıdır. Bu pes etmek değil, kaynakları yeniden tahsis etmektir. Bu bir yenilgi değil, bilgece alınmış bir yönetim kararıdır. Ve en başa o ralli pilotu metaforuna geri dönelim. Bakın şimdi her şey nasıl yerine oturuyor. Asla vazgeçmem diyen pilot o patlak lastikle devam ederek aslında ne yapıyor? Bütün yarışı kaybediyor. Ama stratejik pilot ne yapıyor? Duruyor, o lastiği değiştirmek için vazgeçiyor. Ve bu sayede yarışı kazanma şansını kendine yeniden tanıyor. Kazanan kim oluyor? Stratejik olan.
Şunu asla unutmayın. Gerçek güç, körü körüne bir ısrar değildir. Gerçek güç, rotayı değiştirebilme cesaretidir. Çünkü yanlış bir hedefte gösterdiğiniz sabır sadece boşa harcanan zamandır. Asıl mesele ne zaman gaza basacağını bilmek kadar ne zaman frene basıp direksiyonu başka bir yöne kıracağını bilmektir.
Ve şimdi son bir soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Şu anki hayatınıza şöyle bir baktığınızda vazgeçmeyi seçeceğiniz en akıllıca, en stratejik şey ne olurdu? Bir düşünün. Belki de hayatınızdaki bir sonraki büyük başarı tam da şu an vazgeçmeye korktuğunuz o şeyin hemen ardında sizi bekliyordur.